Kadınlar doğurganlık ve güzellik objesidir. Erkek arkadaşlar kadın gibi davranmamanız gerekiyor. Maskülizm olsun, erkek hakları hareketi olsun, bu tür zırva hareketlerden uzak durun. Kızıl Sırlar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Zeynel Cem Demirhan. Bu bölümde maskülizm denen zırvalığı ve erkeğin başarma yükümlülüğünü anlatacağız. Programımıza başlamadan önce abone olmayı unutmuyoruz. İçerikleri beğeniyorsanız beğen tuşuna tıklıyoruz. Yorumlarımızı esirgemiyoruz. İşlememizi istediğiniz konular, görüşleriniz olursa Kızıl Sırlar Instagram sayfasından direkt mesaj yoluyla tarafımıza her zaman ulaşabilirsiniz. Efendim, maskülizm nedir? İlk olarak bin dokuz yüz on üç yılında Ernst Belfort Bax tarafından yazılan The Fraud of Feminism, feminizmin dolandırıcılığı olarak çevirebileceğimiz metin ile girmiştir. yirminci yüzyılın başlarına kadar pek de dile getirilmeyen ve jargonunda yeri olmayan maskülizm iki binli yılların başında özellikle erkek hakları hareketlerinin hızlanmasıyla yerini bulmuş, popülerite kazanmıştır. Neden zırvalık diyoruz? Çünkü özetlemek gerekirse ve temelini ve mantığını anlatmak gerekirse maskülizm dediğimiz şey ataerkil düzenin eril üzerindeki baskısına karşı isyan eden, kadınlara pozitif ayrımcılık yapılmasına karşı çıkan ve bunu erkeğe bir haksızlık olarak gören kolektivist bir harekettir. Neden zırvalıktır? Çünkü erkeğin başarma yükümlülüğünü göz ardı eden, erkeğe başarmana gerek yok, becermene gerek yok diyen bir harekettir. Bu kavram ile tanışmam geçtiğimiz sene avukatlık büromda bir iş görüşmesinde genç bir avukat arkadaşın erkek çalışmaları yapıyorum, erkekler üzerine çalışıyorum ve bu konuda araştırmalar yapıyorum diye özgeçmişine yazması üzerine tabii sohbet esnasında ne olduğunu merak ederek sormamla başladı. Tabii ki o zaman işe dalmadım arkadaşı. Kendisi ataerkil düzenin eril üzerindeki baskısına karşı geliyorum dedi. Ne olduğunu sorduğum zaman ise açıklamalarında biz otuzlu kırklı yaşlarımıza geldiğimiz zaman başaramadığımızda toplum bizi aşağılıyor, toplum bizi dışlıyor. Bizim de kadınlar gibi bir şeyleri yapamama hakkımız yok mu? Biz neden aşağılanıyoruz? Boşandığımız zaman neden nafaka vermek zorundayız? Neden kadın bize nafaka vermiyor? Mecbur muyuz gibisinden çok kadınsı bulduğum tavırlara sahip oldu. Maskülizmin özeti şudur arkadaşlar. Antifeminist olduğu iddia edilen bir harekettir fakat feminizmle gayet ciddi bir korelasyona sahip olan ve toplumu temelinden zehirlemeye çalışan hareketlerden birisidir. Erkek erkektir, kadın kadındır ve erkeğin temel yükümlülüğü başarmaktır. Başarmak ne demektir? Bakın bunu Kızıl Sırlar kitabında da yazdım. Biz erkek olarak değersiz doğarız, sıfır doğarız. Herhangi bir değerimiz yoktur. O yüzden savaşlarda öldürülürüz, madenlere gönderiliriz, ağır işleri biz yaparız. Titanic batarken önce kadınlar ve çocuklar gönderilir filikalara, yer kalırsa erkekler binmeyi başarır. Erkekler Titanic'le birlikte batar. Neden? Temelinde basit bir biyolojik gerçek yatmaktadır. Kadının Bir ovülasyon prosesinde sahip olduğu bir ya da iki yumurtaya karşılık yine erkeğin de bir ovülasyon prosesi vardır ve kadınınki yirmi sekiz gün sürüyorken erkeğinki otuz iki gün sürmektedir kendini yenilemesi. Bir iki tane yumurtaya karşılık erkekte ortalama dört milyar sperm çıkmaktadır. Yani erkeğin spermi, erkeğin üretkenliği değersizdir. Erkek saçar ve kadının kıymeti de doğurganlığından gelmektedir. Hoşunuza gitsin ya da gitmesin ama hayatın gerçeği budur. Dolayısıyla tarih boyunca bizim Homo sapiens sapiens olarak üç yüz bin yıllık tarihimiz boyunca kadınlar özellikle cinsellikte ve doğurganlıkta seçici olmuşlar. Erkekler ise kadınlarla yarışmak için birbiriyle rekabet etmişler. Değersiz doğduklarını bilerek değerlerini almak üzere eğitim görmüşler, savaşmışlar, üretmişler, yaratmışlar. Kendilerini sürekli geliştirmek zorunda kalmışlar. Ve geliştiremeyenler de maalesef yok olarak gitmiş. Bu yüzden nasıl biz ön cepheye kendini piyon olarak, asker olarak, piyade olarak kendini geliştirememiş erleri sürerek ölümüne sebebiyet veriyorsak, arkada kendini geliştirmiş üst düzey bir başarı, zeka, eğitim gösteren komutanlar, albaylar, generaller, amiraller geri planda durmuş ve ön planda askerler ölüyorken geri planda değerli insanlar o savaşları yönetmiştir. Bugün toplumda kadının sadece kadın olmaktan bile kaynaklanan, doğuştan gelen bir değeri vardır. Ve kadınlar doğurganlık ve güzellik objesidir. Erkekler ise doğuştan değersiz doğan ve değerini çalışarak, kendini geliştirerek, eğitim alarak, yaratarak, başararak alırlar. Bu da şu anlama geliyor. Kadın güzellik objesi ise erkek de başarı objesidir. Maskülizm neden zırvadır? Maskülizm veya erkek hakları gibi hareketler diyor ki senin başarmaya ihtiyacın yok. Siz aynısınız, siz eşitsiniz, sen de kadın gibi davranabilirsin diyor. Hayır efendim, ben kadın gibi davranamam. Siz erkek arkadaşlar kadın gibi davranmamanız gerekiyor. Hayatınız boyunca öldüğünüz ana kadar, mezara girdiğiniz yere kadar kendinizi geliştirmeniz, başarmanız, becermeniz, ayakta durmanız, sürekli ileri gitmeniz gerekiyor. Bu yüzden maskülizm olsun, erkek hakları hareketi olsun, bu tür zırva hareketlerden uzak durun. Sizin doğumla gelen özelliklerinizi, başarma yükümlülüğünüzü asla unutmayın ve asla durmak, dinlenmek olmadığını aklınızdan çıkarmayın. Şimdilik bu kadar. Hepinize sevgiler.